Yok annem yok. Yok yok yok. Yok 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 yok. Saat kaç oldu? Mama yapalım.
Bir de kuaföre gidecekmiş benim kızım. Saçları yapılacakmış. Aman Allah.
Sevil teyzesi, sen böyle gel.
Evet. Tamam.
Benim olduğum yere.
Evet.
Böyle kucağında yaprakları izlesin. Şöyle şöyle böyle böyle yap.
Hmm, tamam.
Ben o arada mama yapacağım.
Tamam.
Gel. Şuradan. Ha? Hiç kaçırmadım gözünü. Şampuan kaçmadı gözüne.
Müziğin efsaneleri.
Hasret vuruyor gecenin koynunda, anılar vuruyor gözyaşlarıma.
Bugün duygusal sözleri ve etkileyici vokaliyle tanınan Türk rock müziğine yaptığı katkılar ve unutulmaz şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesi edinmiş Kerim Tekin'in ölüm yıl dönümü. Onu en çok Kar Beyaz, Kara Gözlüm, Haykırsam Dünyaya adlı parçalarıyla hatırlıyoruz. Kerim Tekin, Türk müzik dünyasında kısa süreliğine aktif olan ancak etkisi ve başarısıyla hızla yükselen bir sanatçıydı. on sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde İstanbul'da doğan Tekin'in müzik tutkusu küçük yaşlardan itibaren kendini göstermeye başladı ve ilkokul yıllarında şan ve gitar dersleri alarak müzik yeteneğini geliştirdi.
Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm, yine yoksun diye düşmanım her güne. Dursun dünya, dönmesin sensiz.
Lise yıllarında amatör bir futbol takımında oynayan Kerim Tekin, aynı zamanda gece kulüplerinde şarkı söylemeye başladı. Futbol ve müzik arasında tercih yapmak zorunda kaldığında müzik ağır basınca futbolu bırakarak müzik kariyerine odaklandı. Bu sırada kendi şarkılarını da yazmaya başladı. Bir gece kulübünde çalarken menajeri Halis Bütünley tarafından keşfedildi. Daha sonra S Müzik ve Raks Müzik'te anlaşma imzalayarak profesyonel müzik hayatına adım attı.
Dur dinle, kara gözlüm gitme, yapma bana küsme. Özlüyorum deli gibi muhtacım sevgine. Dur dinle, kara gözlüm gitme, yapma bana küsme. Özlüyorum deli gibi muhtacım sevgine.
bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk albümü Kara Gözlüm'ü çıkaran Kerim Tekin, geniş bir kitle tarafından ilgi gördü. Albümündeki Cici Baba şarkısıyla çıkış yapan sanatçı kısa sürede popülerlik kazandı. İlk albümünde Ozan Doğulu, Kenan Doğulu, Ahmet Kaya gibi önemli isimlerle çalıştı. Kerim Tekin, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde konserler vermeye başladı. İkinci klip şarkısı olan Kara Gözlüm'le büyük ilgi gördü ve müzik listelerinde üst sıralara yerleşti. Aynı dönemde televizyon dizilerinde de oyunculuk kariyerine adım atan sanatçı, Miras Yediler adlı dizide rol aldı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ikinci albümü Haykırsam Dünyaya'yı çıkaran Tekin, tarzını değiştirerek daha pop rock bir tarzı denedi. Uzun saçları, kirli sakalı ve farklı bir giyim tarzıyla genç kızların sevgilisi haline geldi. Albümdeki Kar Beyaz şarkısıyla büyük başarı elde etti. Albümdeki diğer şarkılarda müzik listelerinde yerini aldı ve dinleyicilerin beğenisini kazandı. Sanatçının üçüncü albümü Söz Konusu Aşksa bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyasaya çıktı. Bu albümdeki Özledim şarkısı büyük bir hit oldu. Kerim Tekin şarkılarındaki içtenlik ve duygusal yorumlarıyla gençler arasında büyük bir hayran kitlesi oluşturdu.
Haykırsam dünyaya aşkımı bir solukta, sen de mi çekip gittin, bunu ben hak etmedim. Hani sensiz bir içim demiştin ya. Sen de mi çekip gittin, bunu ben hak etmedim. Hani sensiz bir içim demiştin ya.
Kerim Tekin'in yükselen müzik kariyeri yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde gerçekleşen bir trafik kazasıyla son buldu. Sanatçı Afyon'da düzenlenen bir konserden dönerken geçirdiği kazada hayatını kaybetti. Ölümü müzik dünyasında büyük bir üzüntü yarattı. Genç yaşta aramızdan ayrılan Kerim Tekin, yetenekleri ve potansiyeliyle müzikseverlerin kalbinde ölümsüzleşti.
Müziğin efsaneleri.
Else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself.
Ha, yeşil şeye gel.
Our every moment, I started a place.
Yeşil
Cause now that they're gone, all I hear were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, was never the right time. I started to play.
Like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless.
Şurası boş gibi ama bir, bir tane boş ama önü arkasında şey var.
So before you go.
Hı hı. Şura var. Şurası.
Bu güzel olan şey ya. Bir kapat.
Biraz.
Şu çıkıyor, şu kadın şuraya koyacağım ya.
Bak adam şey geliyor.